Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MacBook dosya silme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte silmek istediğiniz dosyaya kontrol tuşuna basarak tıklayın. Sonra hemen sili seçin. Görünen uyarı mesajında bir kez daha sile tıkladığınızda burada istediğiniz dosyanın silinmesini sağlayabilirsiniz. Yani dosyayı silerken tabii ki bunun onaylanması gerekecektir. Yani sizlere bir kez daha soracak, bu dosya silinsin mi yoksa silinmesin mi diye. Siz buna onay verdiğiniz takdirde MacBook'ta dosyaların silinmesini sağlayabilirsiniz. İstediğiniz dosya bu şekilde kaldırılacaktır. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz adımları dosya silme seçeneği üzerinde takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.